Evet, şimdi Diyarbakır'a gidiyoruz. Eski Baro Başkanı Mehmet Emin Aktar e, konuğumuz. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, e, öncelikle olağanüstü hal kararının e, bölgeye nasıl yansıdığını e, soralım. Neler söyleyeceksiniz?
Yani siz de haberinizde kısaca sundunuz. Dün yapılan açıklamalarda da bu böyle. Aslında biz hiç olağan bir hal yaşamadık diyebiliriz. Ama tabii hukuki olarak da son on dört yıl bir olağanüstü hal durumu söz konusu. Hukuki statü açısından öyle bir durum söz konusu. Ancak son bir yılda yaşadıklarımız tipik olağanüstü hali de aşan bir savaş hali diyebiliriz. Bu açıdan bakıldığında olağanüstü hal ilanının Diyarbakır'da, burada çok insan yaşamına doğrudan doğruya yeni bir katkısı ya da etkisi görülmedi. Yani ilk günden görülmedi. Çünkü çok ciddi boyutta zaten güvenlik önlemleri var. Son birkaç ayda kentin bütün giriş çıkışlarında, bütün kavşaklarında, zırhlı araçlarla, bütün ana caddelerde, hemen hemen bütün ana caddelerde polis kontrolünün sıklıkla yapıldığı bir, bir hayat sürdürüyoruz burada. O açıdan bakıldığında olağanüstü hal ilanının burada o anlamda bir, bir ciddi yansıması olmadı. Ancak olağanüstü hal ifadesi başlı başına bir travmayı depreştiriyor bizde. Yani çünkü olağanüstü halden söz ettiğimizde bizim aklımıza gelen şey binlerce yakılmış köy, uzun gözaltı süreleri, yaygın tutuklanmalar, sistematik işkence, faili meçhul cinayetler, gözaltına kayıplar, bölge dışına sürgünler, bir de S S kararnameleri dediğimiz e, sansür sürgün kararnameleri e, çıkarılan ve e, yargıya başvurma imkanı vermeyen, e, yargıya, yargıya başvurma imkanı da vermeyen kararnamelerle geçen bir hayat düzeninden söz ediyoruz. Bu açıdan bizde olağanüstü hal ifadesi bile başlı başına, başlı başına bir, bir, bir travma nedenidir.
Evet, peki e, ülke genelinde bir olağanüstü hal e, ilan edilmesi hem e, Diyarbakır'da ve bölgede nasıl değerlendirir? Sizin özel özel olarak da değerlendirmeniz nasıl?
Yani insanlar bunu biraz espriye dökerek söylüyorlar. Biz savaş hali yaşıyorduk. Şimdi bütün ülkeyle eşitlenmiş olduk. Olağanüstü hal ilan edildi. Başka türlü sağlanamadı. Bu şekilde bir, bir olağanüstü hal ilanıyla bir eşitlik sağlandı diye bunun esprisi yapılıyor. Ama şu açıdan baktığımızda adı üzerinde, yani olağan halin dışına çıkmak.
Şu açıdan bakmak gerekiyor. Evet, bir askeri darbe girişimi var. Bu askeri darbe girişimi bastırılmış, başarısız olmuş. Ee, bu ciddi bir tehdit tabii ki. Ee, eğer hükümet şunu açıklamış olsaydı ve biz de o samimiyete inanmış olsaydık, yani ben askeri darbeye katılanları tespit etmek, kamuda yerleşmiş olanları kamudan çıkarmak, yargı önüne çıkarmak gibi bir süreç e, izleyeceğim. Bu süreçte de benim bazı olağanüstü yetkilere ihtiyacım var denilmiş olsaydı, e, bu belli ölçüde anlaşılabilirdi. Çünkü parlamentoda bulunan dört parti ortak bir deklarasyonla darbeye karşı olduklarını ve demokrasiye sahip çıkılması gerektiğini söylediler. Tam da bu durumda yapılması gereken şey parlamentoda sağlanan bu, bu uzlaşının e, bundan sonraki sürecin e, götürülmesinde de bir ortak duyarlılığa dönüşmesini sağlamak olmalıydı. Ama hükümet e, bu kez e, toplumdan aldığı enerjiyi kendi arkasına alarak e, bu kez parlamentoyu da tamamen devre dışı bırakmak gibi bir yol izledi. E, çünkü olağanüstü hal ilanı merkezileşmeyi çok fazla, katı merkezileşmeyi sağlıyor ve yetkileri merkezi hükümette topluyor. Önemli ölçüde topluyor. Ve hepimiz açısından, toplumdaki her birey açısından bir hak ve özgürlük kısıtlaması anlamına geliyor başlı başına. Örneğin herkes kimlik taşımak zorunda olacak yani bu açıdan bakıldığında. Yani kendini tanıtacağı bir kimlik de sokakta tanıtma olacak. İkincisi mesela bütün araçlar, üst aramaları vesaire e, istendiği yerde yapılabilecek. Yani bunu vali bir e, yazı yazdığında, bir, bir emir talimat verdiğinde güvenlik birimleri insanların üstünü istediği yerde araçlarını durduracak, araçlarını arayacak. E, bu e, seyahat özgürlüğünü kısıtlar, kişi güvenliğini kısıtlar, e, hükümete kararnamelerle ülkeyi yönetme yetkisi vereceği için de yarın hükümetin ne tür bir yetki çıkaracağı, örneğin C M K'daki gözaltı sürelerini uzatabilirler mesela. Bunu uzattıklarında bu kişi güvenliğinin ihlalidir. Dün Başbakan Yardımcısı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin askıya alınabileceğini söyledi. Ee, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde evet bu tür bir hüküm var. Yani e, on beşinci maddesinde e, ulusun güvenliğini tehdit eden ciddi sebepler varsa ya da savaş hallerinde e, bunun sözleşmenin bazı hükümlerinin askıya alınabileceğini söylüyor. Ancak bu her halükarda durumun durumla orantılı olması gerektiğini ve ayrıca belli maddelerin asla ve asla e, askıya alınamayacağını söylüyor. Nedir bunlar? Bir, yaşam hakkı, bunun ihlal edilemeyeceğini, asla ihlal edilemeyeceğini. İkincisi işkence yasağının süreceğini, kölelik yasağının süreceğini ve kanunsuz ceza uygulanamayacağını. Şimdi ne oluyor? Bugün yansıyan görüntülerde görüyoruz ki bu soruşturmalarda, gözaltılarda artık işkence görmeye yok. Herkes işkence görüyor. Bir, bir kez ikinci madde ihlali var. Bu sadece Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi açısından söylüyorum. İç hukuk açısından da çok ciddi ihlaller var. Diğer açıdan baktığımızda bugün kamuoyunda idam cezası tartışmaları yürütülüyor ve ülkenin Cumhurbaşkanı halk bunu istiyorsa ve mecliste karar verirse ben onaylarım diyor. E, oysa baktığımızda, mevzuata baktığımızda hem Türkiye'nin altında imzası bulunan sözleşmeler açısından hem İç hukuk açısından baktığımızda bunun mümkün olmadığını görüyoruz. Neden mümkün olmadığını? Çünkü anayasa çok açık biçimde, üstelik A K P iktidarı döneminde yapılmış bir değişiklikle, konulan bir hükümle idam cezasının uygulanamayacağını hüküm altına almış. Şimdi böyle bir anayasal hüküm varken siz idam cezasını yeniden yasal olarak düzenleme şansına sahip değilsiniz. Bu bir. İkincisi, hem anayasada hem Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ki olağanüstü halde de askıya alınamayacak hükümlerden biridir. E, çok açık biçimde kişinin e, işlediği iddia olan fiil zamanında yürürlükte bulunan e, kanunda yazılı cezadan daha ağır bir cezayla cezalandırılamıyor. Çok açık biçimde düzenlenmiş. Yani bugün mevcut yasalarda, yani darbe girişimi olduğu dönemde, tarihte, yasada o suç için öngörülen cezadan daha ağır bir yaptırım uygulama şansınız yok zaten. Yani yürürlüğe koysanız da böyle bir şansınız yok. O açıdan e, baktığımızda e, toplum o şekilde yeni bir algı üzerinde yaratılarak ve bir düşmanlık uyandırılıyor. Bu e, bir kutuplaşmanın keskinleşmesini ve toplum kesimleri arasında bir düşmanlaşmayı yaratacak. Bu da bir iç çatışmaya neden olabilir. Yani hükümet olağanüstü hal ilanıyla aslında e, bunu önlemek değil, daha çok belki de bunu derinleştirmeyi sağlayacaktır.
Evet. Peki son olarak belki yine e, darbe e, tehlikesinin aşıldığı açıklamalarına dönerek şöyle bir e, sorum olacak. Yani e, siz de ifade ettiniz aslında e, bastırılmış, başarısız olan bir darbe girişimi. E, fakat e, aslında devamında e, hükümet cephesinin de demokrasi şöleni e, adı altında e, günlerdir vatandaşı e, kutlamalara e, çağırdığı bir ortam e, yaşıyoruz. Böyle bir ortamda, yani bastırılmış, başarısız olmuş ve hükümetin de demokrasi şöleni e, çağrıları yaptığı bir ortamda olağanüstü hal ilan etmek, e, sizin az önce olağanüstü hal ilan edileceği koşullarla ne kadar e, bağdaşabilir durumda, anayasayla ne kadar uygun?
Baştan söyledim. Aslında bir darbe girişiminin olması kamu güvenliğine yönelik, devlet düzenine yönelik ciddi bir tehdidin ortaya çıktığı açık. Bu, bu tartışmasız. Kimse bunu tartışmıyor. Bundan hareket yani ilk gün örneğin. Olağanüstü hal hemen derhal Bakanlar Kurulu veya M G K toplanıp Bakanlar Kurulu böyle bir karar almış olsaydı bu belki daha anlaşılabilirdi. Ama darbe girişiminin tamamen bastırıldığı, darbe girişimine katıldığı iddia olunanların çoğunun gözaltına alındığı, önemli bir kısmının tutuklandığı koşullarda e, yeniden bunu gündeme getirip e, olağanüstü hal ilan etmek aslında gerçekten parlamentoyu devre dışı bırakmaktır. Yani tamamen e, yürütmeden oluşan, hükümetten oluşan, e, tek güçlü, tek erkten oluşan bir devlet yapısıyla hareket etmek. Çünkü yargının içinde yaklaşık iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz hakim ve savcının görevden alındı. Bunların bir kısmı tutuklandı.
Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda aslında bütün gücün hükümetten daha çok Cumhurbaşkanı'nda toplandığı bir süreci izliyoruz. Bu süreci izlerken de kendi arkasına belki karşısındaki muhalefeti de bastırmak, güçsüzleştirmek, kendi partisi içinden gelebilecek sesleri de bastırmak amacıyla sürekli biçimde demokrasi şöleni adı altında kitleleri alanlarda tutarak kendini güçlendirmektedir, konumunu güçlendirir. Ama diğer bir yandan aslında belki alanlarda kitleleri tutmanın nedeni de bu darbeden sonra yeni bir darbe girişimi olabilir mi korkusunun yaşandığını düşünüyorum. Eğer buysa o zaman zaten siz devletsiniz, sizin elinizde istihbarat örgütünüz var. Ee, önemli ölçüde kişileri yakaladınız ve bu konuda bir soruşturma yürütüyorsunuz. Varsa böyle bir girişim, bu girişim daha başlamadan e, polisiye önlemlerle e, önleme şansına sahipsiniz. Bunun için toplumun bütününün e, hak ve özgürlüklerini kısıtlamayı da beraberinde getiren bir olağanüstü hal e, düzenine ihtiyaç yok. E, bu, bunu açıklamak zor. Ama diğer yandan, diğer yandan baktığımızda, diğer yandan baktığımızda toplumdaki algı, yaratılan algı üzerinden toplumun önemli bir kısmı e, bunu son derece doğal ve normal olduğunu söylüyor. Ama eğer sürerse, yani örneğin Başbakan Yardımcısı bir buçuk ayda kırk beş günde bitirebiliriz demişti. Ama Cumhurbaşkanı dün gerekirse bir üç ay daha uzatabiliriz dedi. Ee, biz bu üç ay uzatmaları geçmişten beri biliyoruz çünkü elli küsur kez e, uzatılmış bir e, olağanüstü halde yaşadık biz. Onun tümünü gördük. E, bu hal, yani olağanüstü hal ilanı, e, bu toplumun bütün fertleri açısından, siyasal inancı ne olursa olsun, görüşü ne olursa olsun, dinsel inancı ne olursa olsun, herkesin bundan olumsuz etkileneceğini ve e, hepimiz, çoğumuz için hayırlı sonuçlar vermeyeceğini söylemek mümkün.
Evet. Evet, Mehmet Emin Aktar, çok teşekkür edelim e, tüm bu değerlendirmeleriniz için. E, görüşmek üzere, kolay gelsin efendim.